Batı taklitçisi değiliz. Atatürk batı taklitçisi değil. Ben de batı taklitçisi değilim. Atatürk son derece gerçekçi. Son derece gerçekçi. Batı'yı bilen, bizi bilen, problemi bilen, gerçeğimizi bilen. Aklımdayken nutku siz şey olarak okuyun. Bir problemle karşılaşan bir adamın o problemi çözmek için bir takım varsayımlar üretme, o varsayımları tahkik etme ve sonuçta doğru olan varsayımı gerçekleştirme denemesi olarak okuyun. Yani benim kanaatim, ben Nutku böyle okumuştum. Atatürk son derece gerçekçi bir adam. Batı'yla uzaktan yakından taklitçiye ilgisi yok. Ya ben de değilim. Benim Batı'yı taklit eden bir halim var mı şu anda? Bir bakın konuşmalarında.